Arkadaşlar merhabalar. Şimdi elimizde petleri bozulmuş, eskimiş, kullanılamayan bir tane kulaklığımız var. Bunu tamir etmek istedik. Bunun için gerekli olan malzemeler bir çift kullanılmış çorap, bir tane bıçak, bir tane de makas. Petlerin yerine geçecek çorapları petlerin kulaklığın boyutuna göre yaklaşık olarak şu topuk hizasının biraz altından kesiyoruz. Yaklaşık pet boyutunda kestiğimiz çorapları geçirmeye başlıyoruz. Boyutu uzun gelebilir. Uzun geldikçe biraz uzun kesmişiz, keseceğiz. Yaklaşık kulaklık boyutunda kestiğimiz çorap uçlarını giydiriyoruz. Giydirdikten sonra elimizdeki bıçakla kulaklığın aralarına hafifçe sokarak giydiriyoruz. Kenarları sıkıştırdık arkadaşlar bıçakla gerdirerek. İyice oturduktan sonra şu şekilde en son halini aldı. Diğeri de bu şekilde. Ortası delik değil. Delik olmaması daha iyi. Seste herhangi bir sorun yok. Kulağı da deride olduğu gibi terletmiyor. Gayet güzel. Biraz daha ömür vermiş olduk.